Nihayet e, ebedi istirahatgahımı buldum. Bakın arkada stoacı bir filozof, önünde bir el arabası kuru kahve henüz öğütülmemiş ve elimde Kafka'nın Milena'nın mektupları. Bunları okurken e, şununla karşılaştım. E, burada karşılaştığım e, bir ders çalışan bir hanımefendi şunu dedi. Yani bu kitapları okumak sıkıcı değil mi? Oysa bilmiyor ki ben üç bin beş yüz kişilik Marcel Proust'un Kayıp Zaman İzinde romanından çıktım. Çok kalabalıktı. Benim bu halimi görenler inziva atıyorlar. Şimdi Milena'nın mektuplarında iki büyük karakter var. Kafka'nın kendisi ve Milena hanımefendi. Şimdi sıradan insanlar, felsefenin henüz içine girmemiş kimseler, dışarıdan biz felsefecilere bakınca gördükleri şey büyük bir yalnızlık, sıkıntı ve kasvet. Oysa keder, sıkıntı ve yalnızlık onların, onlar kendilerine bulunan şeyi bize yansıtıyorlar ve öyle görüyorlar ve ancak böyle konuşuyorlar. Sanki gökten inen kanatsız yürüyen melekler gibi yaklaşıyorlar. Oysa onların kullandığı dil toplam altı yüz sözcükten oluşuyor ve sıkıcı. Ve kolayca döngüye varıyorlar, buna konfor diyorlar. Oysa benim konuştuğum terimleri anlayamazlar bile, bir yabancı dil sanıyorlar. Doğru da. Hayatın bir anlamına dayanıyorlar. Bu altı yüz sözcüğün içinden oluşturdukları bir anlama. Oysa hayatın bir anlamı yoktur. İnsan içeride ve dışarıda hiçbir anlama e, dayanıklı değildir. Hiçbir anlam insana içeride ve dışarıda dayanıklı değildir. Bu anlamda biz bir el, el arabası kahve ve arkada bir filozofun düşünceleriyle yolculuğumuza zevkle, neşeyle devam ederiz. Sıradan insanlar bu yolculuk yerine kafayı sıyırmak, kafayı yemek, delirmek denilen bir süreç görürler. Çünkü sıradan insanlar doktor tavsiyelerine uyarak hayatları boyunca S T'den ayağa kalkamazlar ve sandalye arayışlarını sandalye bulduktan ve oturduktan sonra unuturlar. Ama biz öyle değiliz. Biz oturan insana bile kendisini ve sandalyeyi unutturup sandalye ve bir kimse arayışına onları sevk edebiliriz. Böyle bir açılımımız var. Ben e, okumaya inzivamda devam ediyorum. Stoa felsefesi, bir el arabası kuru kahve ve Kafka'nın e, Milena'ya mektupları. <laughs>